Herkese merhaba. Neler izledik Orta Dünya'da Kaan'la birlikte? Bu sene son kez e, bir aradayız. Yüzükler Efendisi Güç Yüzükleri'nin sonuncu bölümünü izledik. Biz 4-5'i önce... konuşmuştuk değil mi? 6-7-8'i konuşmadık. E, 6-7-8'i zaten 6-7'i hiç konuşmayalım zaten. Hiç konuşmayalım gerçekten. Gerçekten Amazon'un verdiği paralar bitti esprisi mi yaparsınız e, Aynen. bilmiyorum ama yani böyle bir umutla başladığımız dizinin bu kadar yerlerde sürünüyor olması üzücüydü. Ben finale kadar şey düşünüyordum. Ben bu dizinin ikinci sezonunu izlemem. Yani oraya geldim artık. O raddeye geldim. Finali konuşacağız birazdan ama önce gerçekten şeyi bir konuşalım. Ya bütün sezon izlediğimiz şey hem epik bir anlatıya hiç uygun değil. Hem Yüzükün Efendisi dünyasının duygusunu hiçbir şekilde aktarmayan bir dizinin duygusu var. Hem de çok kötü bir yönetmenlik. İzlediğimiz şeyler birbirini tekrarlı. Savaş çok kötü çekilmiş. Kalabalıkların trafiği falan hiç iyi yönetilmemiş. Hiç ilgilenmediğimiz karakterleri uzun uzun izliyoruz ve gerçekten asıl ilgilenmemiz gereken karakterleri çok az görüyoruz. Ne diyeyim çok kötü bir sezondu gerçekten. İyi başlayıp çok kötüye giden bir sezondu benim için. Evet. Öncelikle Sauron benim bu arada. Evet. E... <laughs> söyleyeyim. Yani ışıkta aslında ışığımızdan da bahsedelim. Evet. Karanlığın ve aydınlığı ikiye bölerek... bir araya getirmeye çalıştık. Birimiz Sauron'u birimiz Galadriel'i. Ama sen ki. yanlış aradıyorsun. Ama ben evet. Artık ee... Sauron oldum. Dizi de biraz çünkü bu şekilde bize Değil mi? E, karakterleri böyle top gibi oynuyor. Aynen. oynuyor Yarıda biraz. ben oraya Anlamat geçebilirim. Için. öyle bir. Sen de, de Sauron çıkabilirsin <laughs> benden Aynen. ondan sonra. E, ya, evet yani we Söyledikleri çok açık doğru açık seçik doğru şeyler zaten. Zaten 8. bölümde dizinin neden işlemediğini de anlıyorsun bence. Yani 8. bölümü izlerken ya yani eğrisiyle doğrusuyla 7. bölüme kadar yapılmış bütün hatalarıyla bütün bunlara rağmen en azından başka bir şey ortaya koyabiliyorlar ve o zaman dizi yani bir sürü itirazın olsa bile en azından izlenebilir hale geliyor. Birazcık hani kadar kontrast oluşturan bir bölüm oldu ki bence önceki bölümlere nazaran. Bir şey hissettirdi yani. Dizi ben başladığımda ilk birkaç bölüm en temel aslında şuradan o sevgim oluşmuştu. Bir şey hissetmiştim izlerken ilk dünya kurulumu bölümlerinde. E sonraki bölümlerde o hissettiğim şey, o serüven dünyasına, orta dünyaya vesaire dair... ...hissettiğim şey böyle yavaş yavaş soluklaşmaya sonra da kaybolmaya başlamıştı. Ve 7 bölüm bence, hani altıncı bölüm de kötü bence. Yani o bahsettiğin işte epiklik meselesi, hani epik bir iddiası var dizinin. Ama o epikliği sahneye koyamıyor bence. Hani altıncı bölüm, o savaş bölümünün özeti biraz buydu. Hani bir epik bir e, yolculuk bir şey var, arzu... Onu hep sürekli çağırmaya çalışıyorlar hatta yönetmenlikte de var ama o çok fason duruyor garip bir şekilde bir duygusuz duruyor bir iyi tasarlanmamış duruyor ve dolayısıyla hani ikna olmadığın bir savaş sahnesini bir bölüm boyunca izlemekte o zaman saçma geliyor ama 7. bölüm iyice artık felaket bir şeydi bence ki içinde çok önemli öğeler barındırmasına rağmen 7. bölüm çok kötü bir bölüm ve zaten dizinin en yapamadığı şey üzerine kurulu bir bölümdü hani ikili karakter ilişkilerini diyalog üzerinden yazmak 7. bölüm neredeyse tamamen bunun üzerine kuruluydu savaş sonrası herkes bütün karakterler bir arada savruluyor. Daha önce bir araya gelmemiş, çok konuşmamış karakterler bir anda ilişki geliştirmeye başlıyor falan. O bölüm hakikaten böyle dizinin bütün zayıflıklarına doluştuğu, onun üzerine akan bir bölümdü ve beni tamamen aslında kaybeden de bölümde. Hani son bölümü izlemeden önce sen de konuştuk. Hani sen dedin ki artık devam bile etmeyebilirim sonraki sezona. Yani şimdi sezon finalini konuşacaksın. En azından biraz daha bir duygu yaratarak. Hani ikinci sezona da muhtemelen izlemeye devam ederim e, duygusunda bıraktı en azından. Çünkü ee, şeyi yani demin dediğin onu yani dizinin iyiliği kötü kötü tartışılır. Ee, i̇lk iki bölümde zaten böyle tepkiler de almıştık ama ben ilk iki bölümde final için en azından dizinin bu duygusu var. Ya yani bir yüzük Efendisi hikayesi izliyorum. O dünyaya dair bir şey izliyorum. Duygusu vardı. Yani o aradaki bölümlerde o yok. Yani bence en sıkıntılı tarafı o. İyi kötü olmanın dışında. Yani bak ne izliyoruz biz olduğum sürekli yani. Her bölümde uzun uzun bir saat on dakika biz ne izliyoruz? Bu insanları niye izliyorum olduğum sürekli yani. Sürekli insanları izliyoruz. İnsanlar, insanlar, insanlar. Yani Numenor kısmı mesela ilk gördüğümüzde şey açısından büyülemişti biz hani e, tasarım, dünya, şehir. ...sokaklar vesaire. Ama ilk üç bölümde duyduğumuz o... ...genel hani gördüğümüz şeylere ilk bir hayranlıkla bakma hissi geçtiği anda... ...dizinin zaten zayıflıkları ön plana çıkmaya başlamıştı. Önceki videoda konuşmuştuk bunu biraz. Sonraki bölümlerde de yani 6'da 7'de de aslında o kuramadığı dünyanın... ...bir anlamda çöküşünü izlemiştik. Gerçekten insan bölümleri bence çok kötüydü dizinin yani. Onlar oradan Numenor'lar kalkıyor gidiyorlar. Orada bir epik olma yine sürekli o arzu var ama kendisi yok filan. Evde yok yani dizideki o duygu. Hakikaten böyle 7. bölüme kadar neden neyi neden yaptıklarını anlamadığımız bir noktadan sonra da artık peşini de bıraktığımız yani maalesef öyle bir his de geliyor yani duyarsızlaşıyorsun izlediğin şeye karşı önce bir böyle bir iki sinir oluyorsun sonra duyarsızlaşıyorsun artık ne gelse tamam diyeceğin bir noktaya getirdi dizi seni sonra 8. bölümde en azından o, o noktadan birazcık daha ya yani yine hani şey diyemeyiz yani komple yani. vasat bir sezondu bu benim heyecan duydum yani 8 bölüm izlediysek bunun 3 bölümü bir şeyler hissederek izlemişimdir geri kalanında hakikaten sıkılmaya başlamıştım yani yine Bence hani iddiasının altından kalkamayan bir dizi bu sonuç itibariyle ilk sezon itibariyle ama 8 bölümde bir şeyler gördük yani teker teker konuşmak gerekirse de işte ya bir kere ben şeye çok sinir oluyorum başından beri ona bir girelim bence Biz de 8 bölüme kadar o kim bu kim şu kim e o zaman bu kimdi falan orada... gibi bir gerilim yaşatmaya çalıştılar ve onu zaten yani bırakıyorsun yoktan sonra dediğim gibi. Hayır bunu yapıyorsan da zaten bence tam olarak burada şeyi konuşalım. Yani sezon tasarımında büyük hata var. Evet. Yani ördükleri olayların bölümlere göre dağılımında büyük sorun var. Yani Sauron kim? Meteordan birlikte gelen o dışarıdan gelen yabancı kim? Bu gibi soruları 8. bölüme kadar bırakıp hatta güç yüzüklerini de 8. bölüme kadar bırakıp onları böyle finalin sonlarına sıkıştırıp geri kalan 7 bölümde ne anlattın bize mesela? Gerçekten ne anlattın ya? Yani... bir top çevirme sürekli. <laughs> Yani e, o numaradaki o e, ikili e, sahneler yok oradan gelecekler mi? Galadriel ile Halbrand'ın e, konuşmaları. Şimdi Halbrand'ı konuşacağız artık zaten bunu izleyen izleyici izlemiştir. Spoiler. De... Büyük spoiler Evet ya. yani artık bir spoiler konuşacağız bunu söyleyeyim. Halbrand'ın Sauron çıkmasıyla birlikte evet Galadriel ile birlikte sahneleri bir anlam kazanıyor olabilir ama böyle bir dramatik yapı yok yani sen sürekli onları Top çeviren sahneler yazamazsın. Sürekli tekrar edemez. Sürekli aynı şeyleri yapamazsın. Yani orkların savaşı da öyle. O köydeki insanlar da hiç merak etmediğimiz insanları 7 bölüm önce niye izledik? Yani en azından bu soru sordukları, bu merak uyandırdıkları öyleleri son 3 bölüme yaysalardı. Yani dizi biraz daha yükselirmiş. Ve hani buradan hani salladığımız bir öneri de değil. Bu yani senaryo yapısına uygun zaten. Hani Gandalf diye tanıyacağımız e, karakteri. Bize daha ya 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 yani o twistleri neden hani son bölüme saklamışlar? Böyle dizinin twist olduğunu düşündüğü birkaç şey var ...ve onların hepsi son bölümde arka arkaya patlıyor. Tamam bir heyecan uyandırıyor bence o anlar. Bir şekilde çünkü kotarılmış, o reveal anları bir şekilde kotarılmış yani. Ama bunu hakikaten bir önceki bölümü, ondan önceki bölümden başlatarak biraz daha kura kura, e, yavaş yavaş yapa yapa gelselerdi... ...ki yani konuşuyorsunuz işte, yani Game of Thrones'un aslında yapmayı en iyi becerdiği şey... ...twistini sana ne zaman yapacağını hiç hissettirmemesi. Burada ilk bölümde itibaren hissettik yani 8. bölümde gelecek bunlar çünkü... O kadar klasik, o kadar konvansiyonel bir yerden yazılmış ki hikaye belli oluyor. Fakat onun nasıl daha iyi olabileceğini de sürekli kafanda kuruyorsun. O da bence kötü bir izleme deneyimi. Hani bunu burada değil şurada yapsalarmışı bu kadar sana sürekli düşündürmesi ki hani profesyonel anlamda söylemiyorum bunu her izleyiciye düşündürdüğünü düşüyorum. Bunu keşke şöyle yapsalarmış. Bu bir garip yani. E bir de şöyle bir şey var. Yani Mashmuk Karafans'ı fanı diyelim o dünya inanılmaz hakim değil mi ama yani şunu en azından biliyorum seyirci olarak. Bu dünyada sürekli böyle bir twistlerle, sürekli merakla bir şey ayakta tutmak zaten bence sorunlu bakacağız. Hiç izlemeyen birisi gerçekten şu ortadaki dört bölümün özetini izlese hiçbir şey kaybetmez mesela. Evet e, ki yani <gülüyor> <gülüyor> o da yaşandı bugün. <laughs> Zeynep mesela izlememişti e, aradaki bölümleri. Bugün bir şöyle bir özet geçti. Koşuna da gitti bu arada hikaye. Çünkü o da işin bir tarafı. Hani hikayeyi böyle birini anlatsan okey ya buradan dizi çıkabilir bunu çekebilirsiniz denir. Çekememişler. Sorun o biraz yani. E, Kuramamışlar. Zaten... Senaryo kurgusunu yazama, yapamamışlar falan. elindeki malzeme zaten yani malzeme, o yaratılmış bir malzeme var. Yani Balrog'u göreceksin mesela. Yani böyle bir malzeme var. E, yani görüyorsun da bunu anlattığında daha heyecanlı yani. Gördüğünde o etkiyi yaratmıyor sana. Ya da işte Mordor'un neresi olduğunu anladığımız kısım mesela. Yani sana o duyguyu hissettirmeyen bir dizi vardı gerçekten. E de yani Bir, bir milyar dolar bütçe ediyorsunuz. Sonra da hani Bayona'dan sonra oraya doğru yönetmenleri de getiremiyorsunuz. Bunu da konuştuk hani aramızda. Bu da bir garip bir durum. Bu kadar yatırım yaptığın bir şey. Korkarsın ya. Gider bir Spielberg'e bile sorarsın hani bir bölüm bize şey yapar mısın falan diye. Yani bir denersin en azından şansını. Başka yönetmenler denersin. Tam hani Bayona gibi birini oraya getirince muhtemelen geridekilerin onun kurduğu dünya ayak uydurması gerekecek. O zaman da Bayona'yı getirmezsin. Bayona'yı ikinci yönetmen diye gayet güzel getirebilirsin yani kotarır o işi. Orada da hakikaten bir problem var. Keşke... Ya bir Peter Jackson vizyonu da beklemiyorum ben. Yani onu bulmak kolay değil. Bir sihir gibi bir şey. Kendi bile bence çekene kadar bu kadar iyi bir şey çıkacağını bilemez. Öyle bir büyü var o filmlerde. Burada hani en azından o kumarı oynayabileceğin bir isim. Yani Bayona değil de o isim bence bulunması gerekiyormuş. Bunu çok hissediyorsun çünkü şey olsa hissetmezsin bunu bazı dizi yapılarında o kadar iyi yazılmıştır ki materyal yönetmen onun altından kalkmanın doğru yolunu bulur zaten çünkü hani senarist zaten öyle bir iş çıkarmış ama bu öyle değil burada zaten metin çok iyi ayakta durmuyor iyi bir yönetmene ihtiyaç var bir zihne daha ihtiyaç var yazarlar dışında çünkü yazarlar zaten tecrübesiz yani daha önce de yaptıkları bir iş yok en azından oraya doğru bir kontrol mekanizması iyi bir alışveriş kurabileceğim bir şey getirirsin. Bu tip bir sorun göze çarpıyor. Hani Jeff Bezos böyle bir kumar oynarken garip bir şekilde gerekli emniyet swaplarını Oraya koymamış ve dizi de o yüzden bir noktada hani freni patlamış damperli kanyon gibi gidiyordu yani 6'da 7'de böyle çok garipti hani o garip, çok garabeti beklemiyordum ben. finali konuşmaya başlamadım bence şeyi söyleyeyim senaryo açısından da şey çok sorunlu yani dizinin 4-5 aksı var ve artık bu demin dediğin kopma noktasında artık bağlantılar o kadar kopmuş ki hiçbir aksın hiçbir akslı bir bağlantısı kalmamış gerçekten hepsini böyle ayrı ayrı izliyorsun. Evet Errond'la Duri'ni izleyelim hadi. Bu bölümde onu izledik. Sonra e, kıl ayaklara geçelim onları izliyoruz. Yani bu kadar duygudan yoksun, bu kadar bağlantıları kopuk bir dünyayı gerçekten ne kadar sürükleyebilirsin, ne kadar götürebilirsin ki götüremedi zaten. Final en azından önceki bölümlere nazaran iyi şeyler barındırıyor. E, sadece twistleri olduğu için söylemiyoruz zaten. Tabii, tabii. Yani daha da iyi kotarılmış bir bölüm ya atıyorum işte eee istar olarak e, bize tanıtılan Gandalf olduğu artık açıkça tahmin edilebilen o karakterle oradaki 3 Shakespeare bir büyücüsü gibi gelen o, o karakterler arasındaki o e, aksiyon sahnesi iyi mesela hani muazzam bir şey değil ama iyi bir şey hissettiriyor ya yani birkaç sahne daha var son bölümde bu şekilde yine Galadriel'le e, tabii Sauron'un e, ortaya çıkış sahnesi gayet iyi çekilmiş. E, hem e, yaratıcı bir sahne e, hem de iyi kurgulanmış bir sahne o çok sakin de durabilecek bir sahneydi. Dizi genelde bu tip denemeleri hep bir sakillikle sonuçlandığı için bir korkuyorsun öyle bir sahne gördüğünde. Ama altından iyi kalkılmış falan yani. Bir şekilde bir taşlar yerine oturdu son bölümde bazı şeylere dair. Ki Hal Brand gerçekten dizinin en zayıf karakterlerinden evet. biriydi. E, oyuncu da maalesef e, bilmiyorum yani oyuncu yönetimliğiyle alakalı artık rolle mi sahnelerle mi kötüydü yani. E, ama ona rağmen e sahnesi gerçekten iyiydi. iyi tasarlanmış gerçekten, iyi kurulmuş. O sekansın finalini de iyi, iyi, kotarmışlar. Ama mesela şey istiyorsun yani biraz daha yayılabilirdi yani bu duygular yani finale sıkışmamalıydı hissi ben de hakim. Yani... E tabi şüphe etseydik daha fazla şüphe edebilirdik ya Albrandt'tan yani buna engel olacak ne var abi? Daha önce sorsaydı bir garip bir soru sorsaydı bir aklımızda bir ya ayakkabıda bir taş bırakmıyor dizi çok garip yani bölüm yapıları öyle ki o taşı hemen sana böyle bir e, allayıp pullayıp açıklama derdine düşüyor son bölümde. E çünkü süre yok ki. Yani mesela Halbrand oraya geldikten sonra orada 3 bölüm geçebilirdi mesela. O şüphelerle, o yakınlaşmalarla. Yani böyle bir senaryo da bulunabilirdi ama buna gitmemişler yani. Şüphe arkasından ortaya çıkış ve final. Böyle bir şey var. 3 aşamalı şey kurmuşlar finalde. Yüzükleri de konuşalım biraz. Çünkü yüzükleri de baştan beri bekliyorduk hani adı üzerinde yani dizi adını veren şeyi. Ee, sonradan hani bunu finale sakladıkları da belliydi. O da biraz sıkıştırılmış geldi. Yani onu da birkaç bölüme yaysalar daha iyi olabilirdi. En azından bölümün içerisinde daha uzun süre verselerdi. Evet bir ilk bölüm müydü? İkinci bölüm müydü? En başlarda bir yüzükler yapılacak, edilecek bilmem ne olacak falan diye bahsedildi. Bir de sonda yapıldı yani yüzükler. Orada bir hikaye oluşmadı. Yüzüklerin yapılma hikayesi gibi bir şey. Hiç izleyemedik. E bilmiyorum belki bundan sonraki yüzüklerde mi daha uzatacaklar o meseleleri veya bu yüzüklere dair başka bir şey daha mı öğreneceğiz falan. Orada bir zaten boşluklar kaldı gibi ama evet yani hani o etkileyiciliği hani o yüzükleri ilk gördüğümüz andaki o hissi hissedemedik yani hani e, dizinin çünkü aslında en çok belki üzerine kurulacağını şey. adından da ötürü buydu. Ama bunlara dair bir ilginç bir nokta e, göremedik. Birkaç soru işaretiyle kaldı. Yani bilerek açık bıraktıkları bir isıl duru tabii ki ölmediğini biliyoruz ama bıraktılar bunu, ama onu Ama Ama da tutmayı da ihmal etmedik. <laughs> evet o, o kadar uzun sürdü ki gerçekten o kaldı öyle görmedik isıl duru. İkincisi eee dizinin en, gerçekten e, karizmatik karakter dediğimiz Adar e, 6 ve 7'de gerçekten Adar'ın bütün karizmasını almışlardı ama buna rağmen e, yine onun son sahnesinde iyi bir yerde bıraktık. Çünkü Adar'ın gerçekten ne olduğu hala hala mulak. Yani Sauron'un tarafından mı değil mi? Aralarında bir şey olacak mı? Nasıl olacak soruları hala havada. O da duruyor. Ama benim en kızdığım ilk iki bölümde bayıldığım Arondir'in bu kadar pasif hale ya? getirilmesi. <laughs> yani Arondir zaten pasifleşti yani. Gerçekten evet. o e, köydeki Teo ve annesiyle takıla takıla bambaşka bir karaktere dönüştü zaten. Yani neden öyle bir tercihte bulundular anlamak mümkün değil yani elindeki en güçlü karakterdi. Evet şu insanlar lütfen dizinin yakasından bir an önce düşsün ya. Evet evet yani, insanları izlemeyelim ya. E, çok yorucu insanlar yani sen o hırkaya da çok uyuz olmuşsun. Evet yani kayıyla... o sürekli üzerinde böyle bir şal mıdır bir hırkayla <gülüyor> <gülüyor> bir savaşa girmesi bir koşması yani o çok garip geliyor. O bir sahne vermek açısından da bence çok yanlış geliyor. Neden öyle tasarlanmış o sahneler? O kadın niye e, öyle şalıyla dolaşıyor? Ona mümkün değil. Bir şey soracağım. ya Diziyi buraya kadar izlediğimiz için. İkinci Söz 11. bölümde Adar çıksa o değil benim Sauron dese <laughs> bekler misin bu dizide? Yani... Beklerim mesela Aklın üzerinde e, bir evet, fikir gelir. Bu dizinin <laughs> kendi mantığında bir yere oturur. Çünkü dizinin böyle bir kafası var yani gerçekten. Kara Murat benim durumu var yani dizide. İnşallah bitmiştir artık. Bir de Balrog'u gördük. Balrog'u 7. bölümün bölümde. filminde gördük. Yani özlemişiz Balrog'u görmeyi. Çünkü <laughs> hikayeler var yani Balrog'la ilgili. Herkesin bildiği. Eski bir dostumuzu görmüş gibi olduk. Büyük dertler açacak orada onların başına tabii. Sonraki sezonlarda onu da izleyeceğiz. Dizi böyle zaten 7-8, 6-7-8 gibi biraz daha fan servise başladı. Sonunda Gandalf'la hobbitlerin... Senin bunu övdüğün yerden evet yani fan hiç bulaşmıyor demiştin. Biraz bulaştı. E neden bulaşıyor? Ben söyleyeyim. Bence bulaşması iyi de olmuş. Bu dizi için söylüyorum. Normalde <laughs> e, demem. E, çünkü <laughs> duyguyu hiç yakalayamıyorum. <laughs> yani Yüzkan Efendisi evrenine ait bir dizi gibi değil. E, duyguyu bu dizi. böyle enjekte ederek en sonunda buldular gibi oldu. Bir de o diyalogları da baya Frodo ile Gandalf arasındaki diyalogları da baya aynalayan e, şeyler yazmışlar Nori ile e, Gandalf arasında. Güzel olmuş ama duygusal bir sahne. Evet yani. evet bir şeyler hissettik. Marvel yapsa çok uyuz olurdum ama e, sevdiğim bir evren olduğu için. ama ya yani bence burada şey de yapmadığı için güzel yani. En vurucu anlara yapmamış o nostalji oradan sağlamıyor ya tabii yani. Bu da bir de as asırlar geçiyor. Evet, yani... gibi iki yıl sonra fan servis yapmıyorlar yani. Bin yıl sonra olacak bir olayın üzerine bir şey yapıyorlar. Falan. Bir de yani Hobbitlerin hikayede o evrendeki önemi bak ki evet. ona vurgu yapılıyor bence. Ben nostaljiden çok o vurguyu biraz... Bir de şeyin de etkisi var. Dizinin bence en iyi yazılan kısımları o kıl ayaklarla ilgili bölümlerde duygu anlamında da öyleydi yani Onlar da bir şekilde işlediğini düşünüyorum ben. O IT hikayesi tam işlemese de onların kültürüne, hayatına, yaşama biçimine e, hayat felsefesine dair bir şeyler bana geçirdi hani bu dizi. Belki de o yüzden o kadar bu fan servis meselesini dert etmedik. Çünkü Nuri'yi hakikaten birazcık tanıdık, anladık nasıl bir ortamda yaşadığını. E, zaten Yüzüklerin Efendisi'nin en büyük gücü. Hani en başta sana Peter Jackson'ın Hobbit'lerin şairini gösterirdi ki en güçlü şeylerden biridir çünkü onların kültürü. En güzel orada gördüğün... ya yani çünkü her şeyi bir şeye benzetebilirsin. Elfleri, insanları, işte kötüleri falan. Ama Hobbit'ler çok başkadır gerçekten oradaki. hani... Orta dünyadaki önemleri de başkadır. Bu da yani hem Tolkien'in yazdığı Hobbit geleneğini bence taşıyabilmiş bir dizi oldu. Hobbitler de çok yardım ediyor tabii ki buna. E onu da eklemek lazım. 7. bölümde yani yanardağ patlamış, ortalık yıkılmış, kraliçe gözünü kaybetmiş, ölmüş insanlar dağılmış yani galeriler yıkılmış. Orada Theo denen o zibidi, <laughs> o çocuk çıkmış hala gelin intikamımızı alalım falan diyor. Ya biz niye Theo'yu takip ediyoruz? Yani söyleyeyim cevabını. Theo önemli biri çıkacak. <laughs> evet. Tamam da yani ben niye bu karakterin boş diyaloglarını sürekli takip etmek zorundayım? Ya bir de artık önemli biri çıksınlar da öyle izleyelim ya. O kısım çok sıkıcı zaten <laughs> yani. Biliyorsun önemli biri oldun. Dizi bunu sana bir türlü söylemiyor ama hani sürekli böyle bir şeyler. Yok kan bağı, o bu bilmem ne. Bir iyiye kayar gibi oluyor. Yani sıkıldık artık gerçekten bunlardan ya. Biz 13 yaşında da değiliz yani yani bu dizi yani Yüzüklerin Efendisi saran insanlar 13 yaşında olmuyorlar genellikle. Bunlar hep işte o yeni nesil yakalanmak için böyle eklenmiş şeyler biraz ama çok sakin duruyor. Bence yeni nesil diye onların anladığı şey Burada değil şu anda. hani Onlar da daha derinliğini gördükleri için daha iyi biliyorlar Tabii bence de, bu işleri. Değil, bu değil. <laughs> zaten alamadı zaten. Geçen hafta şey çıktı, onun üzerinden de konuşalım. Netflix'in ve HBO'nun Üzgün Öfensi projeleri ortaya çıktı. E, Netflix'i zaten korkunç. Evet. Her karaktere ayrı bir dizi yapmak Argon falan. Aragorn dizisi, Gandalf dizisi sunmuşlar. baya toplantı edip Bunu <laughs> sunmuşlar Tolkien Vakfı'na. HBO'nunki ki iyi çıkabilirdi tabii ki ama bir remake aslında ee, yani filmlerdeki evet. hikayenin aynısını Aynısı. anlatmakta, bu yüzden onlara da onay verilmemiş. Ama ee, HBO'nu onu nasıl anlatırdı bir insan merak ediyor evet. onu şiddetiyle, pisliğiyle falan. Ne olurdu acaba? <laughs> Çok güzel bir şey çıkardı ortaya gerçekten. <laughs> Priming en doğru projeydi. Biz de ilk iki bölüm izlediğimizde biraz heyecanlanmıştık, yani o duyguyu da aldığımız için. Ee, ama gel gör ki sezon bittiğinde gerçekten o epik denen o diziden eser yoktu yani. Hiç epik bir şey yoktu ortada. Finalde böyle durumu kurtaran bir iki şey var tabii ki. Yani mesela küçük bir an bile dizinin şeyini değiştirebilir. E, tabii, sevmeye çok hazırsınız çünkü. Sauron'u o yansımadan gördüğümüz evet. Evet, o an gerçekten çok iyiydi yani. Ama bunlar çok az. Bu o kadar cılız ki bütün dizinin tamamında. Yani iyi şeyler çok az. Ben iyi şeyleri ilk bölümdeki ve finaldeki birkaç şey üzerinden söyleyebilirim. Sen de öyle herhalde. Ama ortasında e, izlediğimiz şey... Koca <laughs> bir boşluk. Gerçekten üzücü. gerçekten üzücü. sahne müthiş bence. Zeynep Galatasaray'lı Sauron'un yüzleştiği sahneyi çok sevdi. Sen zaten Zeynep'in tüllerini ürperten bir iki sahne vardı. Zeynep şu an mükemmel bir dizi izledi. Bir, iki ve sekiz. <laughs> bu şekilde izlenir. Aynen. Bu şekilde izlenirse <laughs> çok iyi bir dizi. Dört yıldız alır Aynen. mesela bu dizi. Bir, iki, sekize başlamadan küçük bir özet. Eşten, Aynen. dosttan sekiz. Bu, bu çok iyi bir <laughs> e, Var mı ekleyeceğiniz konuşmanız gereken başka şey? Yok istersen sezon puanı verelim. Elrond'da Jax'ı benim en sevdiğim Max'da ama orada da senin sinirlendiğin bir şey vardı. Her şeyin böyle mitril üzerine kurulması. Ha, evet ya onu ben hiç anlamadım. Onu da ama yüzeye bağladılar bir e şekilde. Işte keşke başka bir yerden kurulsaydı o yani. Ay bizim neslimiz stükeniyormuş oldu bir anda böyle. Dördüncü, <laughs> beşinci bölüm demine. Hangi bölüm hatırlamıyorum şimdi. Hadi ya falan oldular. Hop bize lazım, ona lazım, kral vermiyor falan. Gerçekten böyle hiç yazılmasın olacak bir hikaye. Hiç bilmesek daha iyiydi bunu ya. E benim oraya dair şöyle bir notum var. E, oyunculuk anlamda bütün sezon boyunca hiç düşmeyen performans Durin e, aksındaydı bence. Oradaki evet. oyunculuk gerçekten çok iyiydi. Hiç düşmedi. Cüceler her zaman avantajlıdır ama e, Eee onların ama diyalogları da iyi yazılmış. O biraz daha kendi dünyasına kapanık bir e, diyalog yazımı olduğu için böyle büyük büyük cümleler falan yoktu. E benim için Hobbit'lerle beraber onlar da Evet, için. Hobbit'lerle birlikte bu aks iyi işledi ama dediğim gibi orası da o kadar kopuktu ki asıl hikayeden. Hani o yüzden oraya da böyle e, tam böyle gönül rahatlığıyla çok iyi değil, diyemiyorum. Hobbitlerde de şey sorunu var o yani Frodo kadar mesela onları hissedemiyorsun Hobbitliklerine fiziksel anlamda. Böyle bir sorunu var bence dizinin. Onları böyle daha çok Spielberg'ün çocukları e, gibi hep e, kadrajlamışlar. O çok genişleri çekilmediği ve çok fazla böyle yan yana sahne görmediğimiz için hep böyle açı karşı açı çekildikleri için bence Hobbitlerin aslında ne kadar küçük o buçukluk onlara ırkçıların, orta dünya ırkçılarının <laughs> buçukluk dediği şeyin tam olarak ne olduğunu mesela e, algılayamıyoruz yani. O hep yüzüklerin efendisi de mesela muazzamdır mesela. E, o zaman Yüzükler Efendisi'nin ilk sezonunu bitirdik. Puan verelim. Kaan sen e, 3.5 ile başlamıştın galiba. O yüzden sezon puanını merak ediyorum. Kaç evet, vereceksin? 3.5 ile başlayıp böyle e, neredeyse 1.5'a kadar indim 7. bölüm itibariyle. Ve 2'de bitirdim. 2. 2. 5 üzerinden 2 veriyorum. Ben de arada şey söyleyeyim. Benim 6-7'ye puanım 0 gibi bir şey. Öyle söyleyeyim yani. Onlar benim için 0 düzeyinde. Ama finalle birlikte ben de 2 diyebilirim. İlk sezon puanlarımız 2. Amazon keşke paramızı hakkıyla yatırsaydın. 1 yani milyar doları 2 yıldızlık dizi yapmışsın Amazon. Yani. Orta Dünya'dan bu sezonluk bu kadar. Seneye herhalde ikinci sezonu izleriz. Sene değil galiba bir sonraki sene diyorlardı. O da mı öyle? Evet. House of Dragon gibi. Öyle biliyorum ama emin de değilim yani. Ne zamansa artık o zaman karşınızda oluruz umarım. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.